Merhaba dostlar, ben Doğan Can, hoş geldiniz. Bugün çekilişi gelen Jujutsu Kaisen. Bakalım kostümlere para yatırmaya başladık. üç bin altı yüz seksen dokuz lira bir e, elmas attık. Para babında artık ceplerden bir şeyler çıkmaya başladı. Umarım sizler de bize destek olmak için abone olup beğenirsiniz. E, çekilişimize direkt başlayalım istiyorum. Şöyle bir tane onlu atacağım direkt. Şunu bir kapacağım. Sallıyorum. Bunu pek e, böyle çıkmayacak hissiyatı var bende. E, şu an avatar çerçevemizi aldık. üç yüz elmasımız gitti. Bir, bir dört yüz elli daha atalım bakalım. Örecek mi kadar ağlarını? Çok örecek gibi hissettiriyor dostlar. Çekilişten sonra da bir çıkarsa eğer kostümlü. Ki inşallah çıkar, alabiliriz inşallah. Ee, diyorsun ki doğuş efektin var senin artık. Burada Julian oynuyorum. Yine oynuyorum genelde. Ee, Xavier falan onlar da güzel. Ama kanki hep bir emoji ya. Hep bir emoji, gözünü sevdiğim, bunlar ne? Bunlar ne? Kırmızı da atmıyorsun, yirmi de atmıyorsun. Hadi bismillahirrahmanirrahim bir tane bitti deyip bir tane daha bastık. Tövbe estağfurullah, kırmızı da atmıyoruz. Şu anda dört yüz elli altı oldu. üç çekiliş hakkımız daha var. Ee, zararın neresinden dönersek kar değil. Anamız ağlayacak belli. Bir dört yüz beş daha atıyoruz. Evet sayın seyirciler. Kaç oldu? beş yüz yetmiş altı. Bu bizim elimizde kalacak belli. Oh be kankim be. Nasıl bir şans eklediniz buna? Al bunu da git be. Al git be, Allah kahretmesin seni be. Ne biçim iştir. yedi yüz seksen dört oldu. Toplam ödüllere gelip büyük çark şeyini alalım. Yedik bütün parayı. Ödüllere bakacağız arkadaşlar havuzdan. Etkinlik mağazasında bir yüz kırk lazım. Bize herhangi bir şey almamız için bunu tekrardan yükleyip çekiliş yapmaya çalışacağız. Artık diyelim. Ee, en azından dediğim gibi Julian'ı ya da yeni almak istiyorum. Harcadığım paralara velhasıl bana bir şeyler vereceğiniz mi bakayım? Bana hiçbir şey vermeyeceksiniz. Ben o kadar para yedim burada. Ben burada paraların hepsini yedim şimdi bak. Evet. Tekrar yükleyip geldik arkadaşlar. Şöyle etkinlikten şu üçünü de alalım. Bu kadar şey yatırdık. Bakalım neler çıkacak Jujutsu Kaisen'den diyoruz ve şöyle bir dört yüz elli daha çekiliş yapıyoruz. Şimdi veriyormuş mesela. <laughs> Ağlamaz mıyız hep beraber? Keşke verse de ağlasak ya. Niye veriyor? yedi K elmasa doğru gidiyoruz tabii ki. Bu şu anda bir K oldu. Garantiledik en azından bir kostümü. Şöyle bize neler ver bana be.
Bakayım bir yüz elli bir tane kostümü garantilediğim için dostlar. Ee, burada da Julian'ı alacağım. Ee, Julian e, benim tercihim. Göndermeyeceğim, takas edeceğim. Çünkü Julian'ı çok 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 seviyorum. Oynuyorum. Bol bol oynuyorum. Bir de bunun görselleri var. Çok çok iyi. iki bin beş yüz gibi bir elmas kaldı. Şimdi diyeceğiniz ki buna yatır falan. Ben buna yatırdım zaten, gittim bak ne aldım ödül havuzundan. Şunu aldım. Do- <laughs> Pardon, bunu almadım. Geri şey doğuş efektini aldım. Dönüş efekti daha doğrusu. Ee, yani Exorcist'te çıkarabileceğimi düşünmüyorum dostlar. Çıkmıyor yani. Yeni kostüm var. Belki buna mı gitsek? Bilemedim. Bir çekilişe girelim mağazadan. Ee, şöyle yapalım. Burada seksen dolmuş halbuki. Şöyle yapsak. Ulan ver hadi bakalım, bir şey çıkaracağım sen bize. Tag attı. Kalıcı tagril mı geldi şakama gerçekten? Allah Allah. Her çekiliş sana on şans verir diyor. dört yüz elli elmas yerine geçiyor. Ya bunu yapmaktansa değil mi? Onu hiç girişmeyelim. Yeni gelenler de bu. Bunlar zaten bedava olduğu için bu şekilde bir çekiliş yapmayı düşünmüyorum. Şu anda kalabilir dostlar. Ee, Julian'la, yeni Julian'ımızla. Gerçi büyücü de suikastçı da olabilir. Her iki tarafta da olabilir. O değişik birazcık. Gördüğünüz gibi şurada yeni kostümümüz hayırlı olsun diyoruz efendim. Hemen oyunumuza geçeceğiz. Oy anam oy. Kaçıncı deneme bilmiyorum ama bakalım ormana yine Julian'ımızı aldık. Yeni kostüm çok güzel yalnız dostlar. Çok paraydı ama değerli bizim için. Yani şöyle alalım tekrardan. Milyon tane oyun deniyoruz ya. Yıldız kaybetmekten sıkıldım artık ya. Vallahi sıkıldım. Neyse, yeni kostümün tadını çıkaracağım. Şöyle size emojiyi de göstereyim tekrardan. Üü, bak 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 bak. Kuşlar gelip gidiyor. Hemen mavimizden başlayalım. Mino gel kankim. Mino. Yavrum neredesin Mino? Kankam ne gösteriyorsun? Aa. Neyse seriden başlayalım. Zaten buff'lı da bu aralar. Şu skill'lerin güzelliğine bak. İkinin güzelliğini gördünüz mü ikinin? Bir de kurt gidiyor, iki de benim kuşlu uçuyorum. Aman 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 aman.
Buradaki erken fight'ı alırız. Bir üç olacağım. Bak şimdi çarp atacağım buna büyük ihtimal. Tamam. Siz şu filleri al bakayım sen aslan. Hadi bakalım. Birinci kille başladık. Başladık. Fillerimi hemen böğürttürdüm onlara. Kendine geldi. Şimdi sen bunu al. Kanki çok iyi kaçtı. Ama sen bir daha gelemeyeceksin. Bir daha gelemeyeceksin. Aa, Mino'ya kaldın ama birinci skill'in var senin. Dur bekle. At onu. Gördün mü sen? Yok, devam etmiyor. Eudora midde hala. Tutacağım onu tekrar. Ya gel gel kanki gel. Gel. Popula erken safhada. Popula erken safhada. Kaçar. Aha orada değil. Nerede? Ana benim küçüğü örümceği kesiyor. Basen uyanık. Basen uyanık. Dur bekle. Kurduna çarpmayacak o. Kurdunu çekiyorsun yanına. Çok güzel değil mi kostüm ya? Çok akıcı oynatıyor. Adam var ya, kostüm oynatır beyler. Parayı verdik ama. <laughs> Bak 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 şimdi. Üf. Şuna baksana ya. Dalgalar malgalar. Yapıyoruz bu işi. Kanki toplan oraya, toplan. Bu arada çok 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 fazla abone olursanız sevinirim tabii ki de. Mavimiz de çıktı. Şunu da alalım hemen. Alu yukarıda ama kill çıkmaz ona herhalde. Çıkartmazsınız değil mi? iki sıfırla başladık. Çok güzel. Direkt, direkt bir yukarıya diyeceğim de aldılar onu da ya. dört sıfır maç. Animecileri bilmiyorum ama bu güzelmiş. Kostüm bayağı iyiymiş. Animeci değilim pek. Kartallar falanlar filanlar güzel ama. Çarpatmayacağım. Birinci skill'i de bekleteceğim. Aha. Sen gel buraya. Nereye açtıysan. Gidemezsin. Gel kanki. Gel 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 gel. Çift orman döneceğiz senden. Gel. O çarpla aldık onu. Kaçtın sen. Sen dönersen benimsin, dönmezsen kara toprağın ol. Kanki toplan oraya doğru. Şurayı bilerek temizleyeceğim. Mavisini de almak istiyorum. Çift ormana şimdiden dönmem var ya, çok iyi olacak. Sen öl bakayım Akdeniz hemen. Ne durumda? Oo, almış. Serileşmiş. Şuradan şöyle gidişatına bir bırakayım onu bakayım. Oy! <laughs> Sniper mısın? Asistledim onu. Alırsınız lan onu, asistledim. Kanka sen alamazsın öyle ha deyince. Ha deyince olmuyor kankim. Louis'e kaldı ama çok güzel. üç sıfır üç. Mükemmel bir başlangıç. O da bizde kaldı. Allah. Tut lan onu. Dur, ikinci skillim dönecek şimdi. Kuşumla geliyorum. Aldım. Hemen fillerimi de atacağım. Oy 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 oy. Birinci skill'le. Tüy'e gideceğim bu arada. Aynen. Gideceğim çünkü e, Yuzong gibi adamlar var. Birazcık sıkıntı çıkartabilir. Yakın fight'ları yüksek yani. İkinci skillimizin kaybolması falan diyoruz ama o da yarayamayabilir işe.
Ondan şöyle yapalım. Oğlum şunun skill'leri o kurt pençe atıyor falan filan. Çok efektif ya. Yine de almak istedim biliyor musunuz? Bu böyle gözüküyorsa yine kullanmadım daha önce çünkü bilmiyorum. Şöyle şunu alalım. Tekrardan bir popul. Popul kaçar mı kaçmaz mı bilemedim ki. Oha. Oha. <laughs> Fıskı atıp ondan sonra Angel içine girdi. Vay uyanık baba. <laughs> Çalı kadın. Kanki daha olmaz o işler. Olmaz, oraya kadar girme kanka. Ya Angela var içinde. Şimdi orada Eudora da vardı en son. Denettireceksin illa bana ya. Şöyle bir keskin nişancı atalım. Çok güzel ama oha Mino. <laughs> Oha Mino. <laughs> Ufak bir ufak bir şey var orada. Öyle sen al bakalım şunu. Oy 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 kostüme bak, paramparça ettiriyor adamları. Turtle'a hemen çakalım. Turtle bizde. Dostlar siz de şu e, size bu görsel şöleni sunduğum için bana teşekkür ederek etmenizi çekti. Sadece abone olmanız, beğenmeniz yeterli tabii ki de dostlar. E, bu konuda mütevazı <laughs> davranmayacağım. Çok para gitti ya. <laughs> Bayağı para gitti. Neyse. Bizim canımız acıyor. Biz emek verik. Yani biz hadi götür bakayım. Nereye çitiyoruz? Aha. Burada Angela'yı falan avlar mıyız? Bir kule altı yapacağım ona. Tamam, kule odak çıkarım ben. Çok güzel skill oturdu. Onlara eridi orada. Şimdi burada birazcık şöyle takılalım. Angela kaldı orada. Buraya gelirler mi? Yok. Gel, gelen giden yok. Minyon kes kanki. Aha, Alu geldi. Kaç kankim. Kanka. Ka- bir şeyler vur. Oğlum son <laughs> saniyede aldım lan. <laughs> Direkt şöyle güzel. Gelmem kanka artık. Ona da gelmem yani. Bir orman döneyim. Yoksa orman eksikliğinden de gidebiliriz yani. Hatta sen oradan bir çık. Moskov. on beşe beş, altı sıfır dört yüz. Kostüm oynatıyor ya. Ne maçlar kaybediyorum. Gözünü seveyim şu eşleştirme sisteminin ya. Yemin ederim var ya, nasıl insanlar yolluyor ya. Joystick'le yürümeyi anca öğrenmiş adamlar yollayıp duruyor. Konsantreyi de çakayım hemen. Konsantre e, düz vuruşla beraber de can emdirecek ya. Aha. Popul orada. Popul girer mi? Oha, Moskov kesti onu ya. Bize gerek kalmadı. Bir mavisini yoklayalım. Almış. Biraz serileşmiş tabi. Alucard'ı çift orman yapacaktık da. altı saniye kalmış gerçi. Şuradan biri çıkar gelir mi bilmiyorum ki. Saldır bakalım ya. Ben mi saldırayım oğlum? Ne yapacağım buradan? Şu maviyi alayım ben ya. Aldım, bir mavi alayım ben hemen. Seriden kesiyoruz zaten. Ona tersten. E, dürümü tersten yediremedik. Kuleyi alalım. Mid kulesi gitti.
Yakında yayınlara başlayacağım dostlar. TikTok'ta da aynı şekilde e, takip edebilirsiniz. Yayın açacağım. E, böyle platformu ayarlamaya çalışıyorum. Bir gidelim biz oraya. Güzel yerden çekti. Bunlara neler yapabiliriz? Aha. Y Z orada. Y Z tut. Çok güzel. Düz vuruş. Gördüğünüz gibi düz vuruş. Allah, biraz yardım. Biraz yardım kanki. Çok güzelsin Louis be. Kanka can emiyor bu. Sakat işleri Louis sayesinde yırttım. Eline sağlık. Çok güzel arkadan destek attı. Ufak bir can emme var ya, o da benim işime yarıyor. Louis de çok güzel destekledi. Hemen keselim şunu. İkinci turtle. Hatta üç galiba lan, yanlış olmasın. Dakika yedi olmuş çünkü. Hiç bakmadım ona. Kule gitti. Aşağıyı da aldılar. Çok güzel. Kırmızımızı alalım. Jujutsu Kinsen miydi? <laughs> Aklıma gelmedi. Çok güzel bir şey. Anime izlemiyorum. Ben pek şey animeci değilim yani. One Punch Man'i bitirdim bitirdiysem de. E, onun dışında anime, aha. Evu'ya bak <laughs> ne yapıyor. Onun dışında bir şey izlemedim yani. Pek şey değilim. Bunlara hakim değilim. Sen gel bakalım hediye paketi. Gel bakalım sen. Kırmızın da gitti, sen de gittin. Kanki orada devam et bakayım. Oo şey Angela Y Z zorluyor bunları ha. Benim gitmem lazım kesin. dokuz sıfır altı olduk. on sıfır altı olduk. Çok mükemmel ya. Klima sesi için de özür dilerim dostlar yani bu, bu sıcaklarda var ya, bu klimasız gerçekten Allah herkese sabır versin ya. Vallahi filleri göstereceğim size şimdi inşallah. Ya gösteremedik. Kanki neredesin? Popul'da kule atıp duruyor, beni deli edecek ya. Ya <laughs> tuzak varmış meğersem ya. Ben diyorum niye ilerlemiyor lan yukarıdaki haritada benim karakter. Tuzağa oturmuşuz. Buradan çıkar mısın sen? Atacağım ben, fil görün ya. Bu arada filler e, savaşta ilk kullanan komutan diyeyim sizlere de Hannibal Barca'dır. O adam da İspanyol bir komutan. Bu bilgiyi de nereden aldın diye sorarsanız işte genel kültürle alakalı gibi. Fillerle savaşa gitmiş, zırhlı fillerle adam neyse. Toplan kanki aşağı. Aşağı toparlan. Kanka hepiniz yukarıdasınız. Bak Popul'a ben ölme şansım var biliyor musunuz burada aslında. Geliyor ama. Sinsi atak. Sinsi kurt. <laughs> Şöyle bir deneyeyim. Kanka sersemi attı. Hadi. Oğlum fıskısını tutuyor ya. Öleceğim ben buna kesin. Öleceğim ben buna kesin. Öleceğim. Aha kestim. <laughs> Dostlar, indirimli elmas yükleyebilmek için Kysupin'le olan anlaşmamı kullanmanızı öneriyorum. Şöyle açıklamalar kısmında bıraktığım linke Safari yoluyla gidelim. Şu şekilde hesabımız var. Burada siz de üye ol veya giriş yap vardır. Üye olduktan sonra isterseniz buradaki profilimde takip edebilirsiniz. Daha sonra alışverişleriniz için şu şekilde giriş yapıp istediğiniz oyunda, yani Mobile Legends oynuyoruz ve Mobile Legends'da yükleme yapmak için tıklayıp şurada indirimli bir şekilde fiyatlardan yararlanabilirsiniz dostlar. Umarım işinizi görür. Güvenilir site. Ben de buradan alışveriş yapıyorum. Bakiyem gördüğünüz gibi yüz T L bir bakiye yükledim ve bunu kullanacağım Yıldız üyelikte. Umarım sizin işiniz de görür dostlar deyip videomuza tekrar geçelim. Moskova bir isyan başladı çünkü ben öldükten sonra fight'ı kaybedip Lord'u kaybettiler. Biraz sıkıntıya düşmüş olabiliriz. Bir tık geri oynamamız lazım. Fight'ları açık görmem lazım yani. Oğlum çok güzel değil mi ya? Devamlı böyle at, iki atasım var. Kanki oraya bir gitsen orayı. Biz bunu alırız. Orayı tut sen. Lord minyonları şimdi. Kasıldık ya. Yapacak bir şey yok. Alu falan çok geride zaten. Popul geldi. Popul alalım artık ya. Tut kanki onu. Ya kurdun murdunu aldı. Çık geri ya. Onunla mı uğraşacağız şimdi iki saat? Louis arkaya gitti bak arkasına. Şimdi Teresa ile Mino'yu da mecbur çekti. E burası ne olacak? Burası ne olacak? Beyler nasıl bir fight yapıyorsunuz? Bir popul uğruna baksana. Kuleler patlayacak ya. Allah birinci skill'e bak. Hemen bak nasıl sinirle beraber hata artıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ya sen hadi git başımdan dayı oğlu ya. Bak Louis gittiği yerde Popul öldü yine. Ya salsana teamfight'ta zaten Mino var bizde. Gözünüzü seveyim ya. Adaleti de alalım. Şurada bayağı zaten kutsal falan bitti. Şunları direkt eritelim. Mavim kalmamıştır gibime geliyor benim ya. Aha çalı kadın. Aha. Oğlum sana gelmeyeceğim. Bak arkandan birileri çıkacak diye gelmedim. Kes lan bosonu. Al benim hücumu kardeşim. Adam. Bekleyin. Tamam bak şimdi. Burayı bir ilerletelim. Onlar fight isteyecek mi? Yok, o da mide geldi. Sizli Angela Y Z fight yapsaydı hemen böyle tam ortasında fight'ın kesecektik onları da. Şu adaletten sonra tok, tekme tokat döveceğim onları. Kanki mavi lazım. Gördünüz mü özel skill'i? Bak nasıl kurt böyle kuşu alıyor götürüyor kendini. Kayboluyor. Julian'ı normalde de seviyorum zaten. Şu aralarda güçlendirildi. Bir de böyle kostümünü aldım. Allah bak seyret. Zaten bu videoyu çıkarıncaya kadar büyük ihtimal çıkar gibi artık. Kaybetmeyiz herhalde ya. Ya çıkarsa inşallah. Bayağı denedik zaten. Bayağı da oyunlar kaybeden M V P'yim yine. Aha. Sinsi kurt.
<laughs> Bu oyunun sonunda Wolf Team gibi görüyorum. Ondan dolayı birazcık şey yapıyorum. Ya free to play yani artı sekiz saldırı gücü veya magic damage yani bir işe yaramaz ama e, sonuç olarak bu kadar fazla kostüm çıkarıp e, sistemi değiştirmemek zor. Itemlara bir yenileme geliyor. Onu duydum. Aha Popol. Kanki ölürsün ama ben Popol'u çıkartırım. Bak fight'tan uzak durduk. Bak düşüksünüz. Bak Terizla. Terizla bir şey yapmıyorsun dostum zaten. Allah kahretmesin. Bak şimdi beni de. Kanki vuracağım. Bunu da kesip çıkacağım buradan. Eyüp'le <laughs> beraber kaldık. Can ememeyeceğim kanki, olmaz. Devam etmem. Minyon atacağım. Buff'ları boş verip minyon atacağım yukarıya direkt. Vazgeçmeden. Adalet de bitti zaten. Full artı full. Aha çalıya girdi. Ana. Görüş alamadım lan çalıdan. Allah kahretmesin. Nasıl oldu o? Çalıya girdiğini gördüm. Bilerek ben öyle bir şey yaptım. Kayayım diye. Ana. Neyse şunları düz keselim. Cennet tüyü de bu işe yarıyor işte. Düzleri de birazcık saldırı kazandı. Allah'ım skill'lere bak, delireceğim şimdi. Yemin ederim bir, bir daha yatırıp alacağım onu yeni de. Yeni bir de değişmiş ya. Dediklerine göre animedeki o diğer yüzü de gelmiş. Yine Allah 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 diyeyim ya. Hemen seriden Lord. Lord'la beraber oyun biterse çok tatlı olur dostlar bak. on dört bir yediyim. Bak geçen elde dokuz bir dört müydüm neydim? dokuz altıya falan çıkardınız takım yani. Yalvarıyorum. Vallahi yalvarıyorum artık. Sinir krizleri geçiyorum. Her gün video atamamamın nedeni bu. Minyon açacağım buradan. Lord'la beraber minyonlar gitsin direkt. Normalde atıyordum. Bu aralar gerçekten de yani çok kayıp var. Ee, bu kanser serisine de ya da oyunu silme serisine de atmak istemiyorum yani şu anda. Kanki seni keserim. Çok temizdi. Can emmesi de çok iyi şu anda. üç kişi indirdi. İkisi onlarda diye. Biri bendeydi. Sen gelecek misin şuraya doğru? Gelme be. Gelme. Aa alıyor bak. Girdi bir de bak. Sen ye şunu. Al bunu da. Haydi bakalım köpeğime. Kanki gelecek misin sen tekrar? Gelmiyor. Burası biter mi bilmiyorum. İnşallah biter diyoruz. Lord'la beraber. Şöyle yapalım. Sen skill. Mos bitiriyor. Bitirdi. Çok mükemmel bir maçtı. Tertemizdi. Umarım eğlendirmişimdir dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, verdiğim paraya değen bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Şöyle en son işte elli iki yıldız mıydık neydik? üç beş maç kaybettik. kırk dokuza çıktık tekrardan.
M V P altı yüz on üç yetmiş beş gökyüzü on iki nokta altı minutumuz var. Gayet güzeldi. on yedi bir yedi. Mükemmeldi ya. Ben kostüm oynattı yani bir nevi. Öyle diyelim. yetmiş dokuz K Star yüzde altmış üç fight. Louis dediğim gibi çok iyi oynadı Louis. Ya Teresa veya diğerlerindense Louis çok destekledi. Ee, gayet güzel bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim dostlar. Bu benim için çok önemli. Yayınlar için de sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz bu bana çok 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 iyi gelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.